Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere Windows üzerinde ekran görüntüsünü nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, Windows üzerinde iki farklı şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bunlardan ilkincisini ve ikincisini size sırasıyla göstereceğim. İlkincisinde bilgisayarınızda ya da masaüstü veya e, dizüstü bilgisayarınızda fark etmez. Klavyesinde genelde bir tuş bulunur. P R T S C ya da Print S C arasında print tuşu vardır. Ee, eğer bir ekran görüntüsü almak istediğiniz bir şey varsa e, bu mesela şu an örnek veriyorum size. E, ne yaptım? Buraya girdim, bilgisayar klasörüne girdim ve ben bunun ekran görüntüsünü almak istiyorum. Nasıl alırım? O print tuşunu klavyenizden bulabilirseniz eğer varsa şayet print tuşuna basarak e, bilgisayarınızın ekran görüntüsünü almış olursunuz. Tabii bunu print tuşuna basarak bilgisayarınızın ekran görüntüsünü aldığınız anlamına gelmez. E, bunu tamamen bir P N G formatına dönüştürmek için bir uygulama kullanmanız gerekir ki e, burada benim size tavsiyem Paint uygulaması olacaktır. Paint uygulamasına girdiğinizde burada e, yapıştır dersiniz. Yani C T R L tuş, V tuşlarına basarak gördüğünüz gibi bakınız ekran görüntünüzü almış bulunmaktayız. Buradan kaydet dersiniz. Kaydettiğiniz yere ben masaüstü diyorum. Neyse ekran görüntünüzün adını buraya yazabilirsiniz. Kaydet dersiniz. Ve P N G formatında ekran görüntünüz gördüğünüz gibi alınmış olur. Bu ilk yolda arkadaşlar. Bir de bunun ikinci yolu var. O da nasıl olur? Ee, başlata girersiniz ve ekran görüntü alıntısı aracı yazarsınız. Bakınız böyle bir şey var. Ee, burada ekran alıntısı aracını nasıl kullanabilirsiniz? Yine aynı şekilde buraya giriyorum. Ee, bu araç üzerinde bakınız burada yeni yazıyor. Yeniye tıklıyorum. Ve benden ekran görüntüsü almam istediği yeri, yani almam gereken yeri seçmemi istiyor. Ben böyle komple seçtim şu an. Bakın böyle çıkardı. En son yapacağınız şey burada kaydet demek olacaktır. Yine bunu kaydetmek istediğiniz yeri kendiniz seçebilirsiniz. Ben yine masaüstü diyorum. Bakın burada ekran alıntısı yazdı. P N G formatında gördüğünüz gibi kaydet diyorum. Ee, bu şekilde de yine ekran görüntünüzü almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ekran alıntısı yazıyor. Bu gösterdiğim iki farklı şekilde bilgisayarınızdan rahat ve kolaylıkla ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ee, ilk sistemde dediğim gibi bir bilgisayarınızda print tuşunun olması lazım. Print tuşuna basarsınız ve bunu Paint üstüne aktarır. Oradan e, kaydeder. Dosya formatınızı oluşturur ve e, kaydı onaylarsınız. Bu şekilde çıkarabilirsiniz. Eğer bilgisayarımda benim Paint, print tuşum yok ya da e, ve benzeri farklı bir sıkıntılarınız varsa, çalışmıyorsa veya o tuş, e, bu şekilde ekran alıntısı, yani Windows'un kendi uygulaması olan ekran alıntısı aracıyla da yine bilgisayarınızın ekran görüntüsünü alabilirsiniz arkadaşlar. E, bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup eğer videomu beğendiyseniz like atarsanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.